SuperMechs'in yeni bir bölümünde beraberiz. Günlüğümüzü topladık. yüzde elli X P bonusu varmış seferde. Hemen bazdan şu paralarımızı toplayalım. Bir arena girelim bakalım. on birinci sezonda bitirmişiz. Devam dedik. on birinci rankta pardon. Hemen hızlıca bir arena yapacağım ama arena yapmama izin vermiyor. Savaşa girdik. Bakalım nasıl bir rakip gelecek. Enerji dışında çok fazla bir problemimiz yok. Isı geldi, olur. İkisi de ısı geldi. İnşallah ikinci robotuyla girmez. Gerçi hangisi ikinci robot olduğu çok anlaşılmıyor ama ikisi de bayağı sağlam. Drone'umuzu çıkardık. Güzel bir vuruş. Evet, çok güzel zırh kırmaya oynadı. Biz de bir zırh kırmaya yavaş yavaş geçmeyi düşünmüyor değiliz biliyorsunuz. Soğutmamızı yedik. Bunlar da yetmiş ısı veriyor. Değmedi. Alsaydık çok güzel olurdu. Çok büyük ihtimal bunu kaybedeceğiz gibime geliyor. Bunu kullandık. Ah be. üç canı için drone komple boşa gitti gibi bir şey oldu. bin sekiz yüz altmış üç canı var. Bunun bana vuruş hakkı verirse, ki vermedi, çok güzel olacaktı. Evet, bu robot zaten hiç bunu alabileceğimizi düşünmüyorum. Ama bakacağız. Ee, şu vuruşumuzu bir kullansak. yedi yüz mü? Bu birazcık üzücü oldu gerçekten. Çift kapatmayı yedik. Ah be, başka bir vuruş hakkı vermedi. Eğer verseydi bayağı güzel bir şekilde devam edecektik. O zaman on ikiye tekrardan düştük mü denir, çıktık mı denir bilmiyorum ama fiziksel, normalde fiziksellerin çok fazla şansı almıyordu. En azından önceki düzenimizde. iki bin iki yüz altmış beş canı var, iki bin üç yüz yirmi sekiz canımız var. Ama can her şey değil. Bizim kalkanımız daha sağlam. Bu arada robotu çıktı herif. Hemen iki tane frantik, bir tane kapatmayı yedik. Bir frantik daha koyduk.
Evet, çift kapatmayı yedirdi bize. O da kendisi de kapatma yedi bir tane. Isı kritikte. Bu frantik bunu alması lazım. Harika. Drone da diğerine vuracak, bir tane kapanmayla başlayacağız derken çıktı zaten. ikide bir. Tekrardan on birinci on birinci ranka yükseldik. Bakalım nasıl bir match gelecek karşımıza. Şu anda onu bekliyoruz. Bazen gerçekten çok bekletiyor ya. Enerji match'i geldi. Diğeri de fiziksel girecek diye tahmin ediyorum. Evet. Enerji ikinci ile oynamayı tercih ederdim ki böyle de çok iyi oldu. Hemen drone'umuzu çıkardık. Shotgun'ımızı koyduk. Drone'umuz da vurdu. Drone bu arada çok az vurdu ya. yüz altmış nedir? Anka'dan bir atış bekliyoruz. Kendine çekti. Tamam, problem değil. Shotgun'ı koyduk. Frantiklerden birini koyduk. Drone'u koyduk. Çok iyi gidiyoruz şu anda. Yine kendine çekecek kuvvetle muhtemel. E başka vuracağı bir şey yok çünkü. Bir tane şu bizim o sevmediğimiz, benim de bu o kadar yükselttiğim o şeyle vuracak. Da beklemeyi tercih etti kaybedeceğini öngörüp. Böyle bir yıldırma politikası yoksa sabır bölümü iki mi geliyor acaba? Bakalım bir saniye kala vuracak mı yoksa gerçekten internetime gitti. Galiba internete gitmiş. Çok güzel, harikulade. Yükselmeye devam ediyoruz. Ya da diğer bir deyimle dört sene önceki yerimize. dört sene önce de bu ranklardaymışız. Enerji geldi, ortalama bir kırk beş saniye falan bekledim. Nedense çok aşırı yavaş geldi. Burada bekleyeceğiz herhalde. Şimdi bin sekiz yüz elli beş canı var. iki bin üç yüz yirmi sekiz canımız var. Bu galiba ikinci robotu ya. Bunun kalkanları vesaire düşük. Ee, çok güzel. Kapatmayaydı daha güzel olabilirdi ama neyse. Bunu vurduk. beş yüz altmış beş, üç yüz çok güzel oldu bu. Gerçekten çok güzel oldu. Bu ikinci robotu diye tahmin ediyorum. Tamam, ben de sana o vuruştan yapacağım. Problem değil.
Bunun konumu nerede? Konumu aslında çok güzel. Ee, soğutma yapsam drone oraya vuruyor mu? Vurmuyor. Ben e, buna gidip pompalı vursam. Pompalı da vuramıyorum ya. Çok büyük bir hata yaptım. Ben bir vuruşum daha var zannediyordum. Bu çok berbat oldu gerçekten. Müthiş bir hata yaptık. İnşallah kaybetmemize sebep olmaz yani. Gerçekten çok müthiş bir hata yaptık. Franti'yi de burada kullanmak istemiyorum. Yani kullanacağım zaten bu hatadan sonra çok da. Yani bu maç gerçekten yani bir vuruş hakkım daha var zannediyordum. Onun da iki bin beş yüz canı varmış. Franti'yi de orada yedik. Evet, ufak tefek yaptığım hataları pek görmüyordum ama maalesef ki bu sefer gördüm <laughs> ve çok kötü oldu. Muhtemelen onun yüzünden de kaybetmeyiz diye düşünüyorum. Bu arada adamdaki bu Carnage de galiba Yıldırım'ın istediği ilahi yapmış. Bunu bir tane ileri itmemiz lazım. Bir tanecik ileri itelim. Burada da drone'umuzu açmayacağım. Bununla vuracağım. Şu uzak vuruşu kullanmaya çalışacağım ama onu yapacağımı tahmin etmiş olacak ki. Evet, buradan da daha o kadar uzaklaştıramayız zaten. Bir tane bunu vursak. Buradan üç yüz kırk iki fena değil. Galiba aldık. İki tane çok büyük hataya rağmen bunu kazanmış olmamız gerçekten artık şans mıdır, başka bir şey mi bilmiyorum ama müthiş büyük hatalar yaptık. Aa, çok hızlı bulduk. Bir tane ısı robotumuz, bir tane enerji robotumuz, bir tane de altta fiziksel. Adam tam benim yapmak istediğimi yapmış. Bir fiziksel, bir ısı, bir enerji. Hepsini öyle fulllemek istiyorum. Drone'umuzu çıkardık. Enerjiye karşı çok iyi değiliz ama alabildiğimiz kadar canını almamız gerekiyor. üç yüz, bir beş yüz yok mu be? Neyse, en azından yarı canını aldık. Enerjimizi de sıfırladığına göre bununla yapacak vuruşumuz yok. Hemen maçı değiştirdik. Konum itibariyle bir tane bundan vuralım. O da değiştirdi. O bizi yiyecek gibi. Bunu ben bir tane geri iteyim. Drone'u çıkarmayacağım. Şimdi e, roketle de bir tane ileri iteceğim. Ondan sonra da uzaktaki vuruşumu kullanacağım.
Bir tane daha ileri ittik. Hemen gelmişken şunu kullanalım. Eğer konum sabit kalırsa, ama kapatma, kapatacak bizi, o da sıkıntı biraz. Kapatmasaydı bir yedi yüz sekiz yüz binlik güzel bir vuruş yapıyor. Aa, kapatmadı. Ah be, o drone işi çok bozdu ya. Gerçekten drone işi çok bozdu. Soğuma yapsam bu beni kapatır mı diye. Bir risk alacağız. Canımız biter mi? Kaçtı. O vuruş bize yaptırmayacak anladığım kadarıyla. Tamam, bunu vuralım. Drone çıkartalım, bir de drone vursun. Bu robotla da gayet güzel savaştığımızı düşünüyorum. Eğer adam kaçmasaydı alabilirdik bile. Bunun enerjisi yok. Bu da robot değiştirecek tabii. Enerjisiz de bunda vuracağımız hiç ama hiçbir şey yok. Bir kendimize çekelim. Yapacak hiçbir şey yok. Böyle böyle deneyeceğiz şansımızı da. Çok işe yarayacağını zannetmiyorum. Yani. Başka bir fikri olan var mı? Mecbur soğuduk. Maç gitti ya. Enerji robotlarında pek iyi olduğumuz söylenemez. Modülleri birazcık daha bassam fayda edebilir diye düşünüyorum. Ya da enerjisiz bir tane silahımız olması lazım. Ya da ikinci robotu güçlendirmemiz lazım enerjisi, enerjiyle gelen robotlara karşı. Ne kadar güzel gözüküyor. Üçünü de aynı yapmış. Üçü de ikisi fiziksel, bir tanesi ısı. İki fiziksel. Adamın build'leri güzel bu arada. Hemen beğendim. Pompalısı var, Carnage'leri var, Frantiği var. Bu benim sevdiğim yandan taramalı var. Ama kalkanı yok. Enteresan bir şekilde. O yüzden her şey de ilahiye basmış herhalde. Mor ilahi oluyordu değil mi? Bunu aldık. Bakalım bir sonraki nasıl gelecek. Belki de hiç kalkan bilmiyordur diyemedim. yüz kırk sekiz kalkanla geldi. Bu abimiz Frantiğimizde kalmadı. Bu abimiz, e, ufaktan bir sıkıntı yaratacak galiba. Eğer bu robotta uzaktan vuruş kullanabilirsek bence bir şansımız var. Onu da şimdi kullanacağım zaten. altı yüz doksan bir o kadar zırhı iyi bile vurduk bence. Evet. Bu Spartan Carnage'ler oraya vurmuyor. Yakına geldi. Bir tane bu. Bir tane bu. En azından en güçlü vuruşlarımız onlar. Drone'u bize alır mı? Aldı. Evet.
Birazcık daha güçlenmemiz lazım. Yavaş yavaş bulunduğumuz rank bizi pek kurtarmıyor diyebilirim. Şu frantiklerde birer tane daha vuruş hakkı olsaydı muazzam olurdu ama bakalım nasıl bir şey gelecek. Çok fazla bekletiyor gerçekten ya. Bir otuz saniyedir falan bekliyorum. Niye böyle yapıyor hiç fikrim yok. Sonunda bulduk. Sağlam bir fiziksel enerji ya da ısı, ısıyı tercih ederim galiba. Enerji geldi. Tamam. iki bin sekiz yüz doksan üç canı var. Kalkanları da var. Silahları da var. Bu nasıl build ya? Bu karşıdaki robotun bir analizini rica edebilir miyim arkadaşlar? Biz üç tane silah taktık. Kalkanlarımız o kadar iyi değil. Canımız o kadar yok. Adam her şeyi dolmuş, taşmış, ne bulduysa takmış. Gerçi ilahi yapmış, her şeyi yükseltmiş ama gerçekten çok sağlam duruyor ya. Ama yiyeceğiz galiba. Yok. Yiyemedik. Yani bir şansla yirmi beş daha vurmasaydı yiyebilirdik. Bu hiç vurmasın. Bunu bir alalım, drone'u sonra çıkartalım. İkinci robotun drone'u çok fazla vurmuyor ya. Onda pek drone çıkartasım gelmiyor açıkçası. iki bin dört yüz full enerji. Enerjiye bu iyi ama bizim bu robotumuz daha çok güçsüz. Daha toy, yeni. Yakında ama bir yükseltme bölümü daha yapacağız arkadaşlar. Birinci robotun çıkartalım bir. Işınlanmamız yok. Çünkü enerji istiyor. Bunu itelim. Birinci robotun o en alttaki enerji, ısı vesaire şeylerini yükselttikten sonra ikinci robotun drone'uyla başlayacağım şeylik. Işınlanamamamız mükemmel bir kötülük oldu bize. Bakalım nasıl alacağız bunu. Alacağımız da yok da boşa hiç beklemeyelim bence. Aa, bağlantı hatası verdi. Bugün niye böyle oldu hiç bilmiyorum. Bugün gelen geçen bizi yendi ya. Gerçekten. Normalde şu ana kadar beş win'i alıp videoyu bitirmemiz gerekiyor. Daha almamız gereken iki tane win var. Uzun maç istiyorsanız için işinize gelir ama ard arda kaybetmek çok hoşuma gitmiyor açıkçası. otuz bir kalkanı var. Enerji, keşke robot değiştirseydik. Acaba şu anda ben drone çıkardım ya, robot değiştirip tekrar geri gelince bu drone duracak mı onu çok merak ediyorum. Şimdi bunun konum itibariyle ışınlanmayı kullanmak istemiyorum. Diğeri daha çok vuruyor. Bununla da vurabilirdim ama diğeri daha çok vurduğu için onu kullanmak istiyorum.
Ne yapacağını da merak ediyorum şu anda. Tamam. Evet. Bizim o vuruşu yapacağımızı galiba tahmin ediyorlar ya. O yüzden çok dipte durmamaya çalışıyorum. Kendi bir tane geri itti. Bana bir vuruş hakkı verirse ben de onu bir tane geri iteceğim. En başta onu kullansam mıydık acaba? Bu sefer de enerjimizi bitirecek. Bence şunu bir kullanalım. altı yüz elli altı altı yüz elli altıdır. Zaten paşa paşa gelmeyecekmiş. Ben gelecek diye düşünüyordum ama. Evet, enerjimiz bitti. Bunu buraya tekrardan çektik. Şimdi elimizde neyimiz varsa. Öldürdü. Drone da diğerine vuracak. Bunda enerji zaten çok azdı. Bunun enerjisini sıfırlar herhalde. Harika. Ama vuramadı. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Drone da kalıyormuş değişimde. Bunu da öğrenmiş oldum. Sanki birazcık geç öğrendim ama olsun. Tamam, bunu alırız diye düşünüyorum. Hemen hemen eşit şartlardayız. Birazcık şans işi artık. yüz altmış vurursan alamayız ama yani. Alırız dedim diye de Frantic'in yüz altmış vurması üzücü bir detay oldu. Frantic de bitti zaten. Soğusam alacak. Gitsem drone vurmayacak. Mecbur soğuyacağız. Adamın bizi almasını bekleyeceğiz. İşte bir tane daha silahımız olsa. Bir tane ya. Sadece bir yani. Gerçekten adamın içinden geçeceğiz ama. İşte. on üçe doğru gidiyoruz. Hala iki tane win almamız lazım. Şaka gibi inanamıyorum. Şoktayım yani. Gerçekten inanılır gibi değil ya. Çok fazla bekletiyor bugün gerçekten. Bekle bekle bir hal oldum. Robot da gelmiyor. Geldi. Bir tane ısımız var. Bir enerji, bir tane de fiziksel. Muhtemelen ısı ve enerjiyle girecek. Spartan kardeşler falan da full ha. Ya bu ranktakiler bizim çok üstümüzde, niye bilmiyorum ama ya onlar rank düşmüşler. Ya enerji robotuna karşı hiç şansımız yok. Bu ne kadar bugün bahtsız bir şey içerisindeyiz, ben anlamadım ya. Çok bahtsız. Keşke deri vurup geri itseydik adamı. Konumu nerede? Bir tane bununla iteceğiz. Keşke önce bunu kullansaydım. Yine muazzam hatalar yapmaya devam ediyorum. Ufak tefek hatalar bildiğiniz gibi, bunlar hiç önemli değil. Sürekli yapıyoruz.
Bir de bekliyorsun yani, içimden geçeceksin zaten, oynasana. Yani yüzde doksan falan bu adam bizim içimizden geçecek. Ama oynamıyor. Ya sabır testi ya da internette problem var. Eğer vurmazsa bir vuruş daha vur yapabilirsek enerjimiz bitmeden şansımız yükselir diye düşünüyorum. Gerçekten de vurmadı. Harika. Şimdi uzaklaşalım bir enerjimiz bitmeden. Şunu bir vuralım. yedi yüz on beş güzel. Bu önceki robot da bin falan vuruyordu diyeceğim. Kalkana baktım tam onu derken. Teşekkürler. Başka hiçbir sorum yok. İyi, bir el daha vurmazsa zaten bitiyor. Bu da hakkımız olmayan güzel bir win almamıza sebep oluyor. Çünkü hakkımız olarak win'i alamadık. Bölümün ismini içimizden geçtiler yapacağım ama utanıyorum yani. Çok güzel. Bunu da kazanmış olduk galiba. Harika. Kesinlikle alın terimizle hak ederek kazandığımız bir zafer daha. Hemen yeni robotumuza giriyorum şimdi. Bir ısı, bir enerji, bir tane daha ısı. Çift ısı olur. Yani enerjiye nazaran ısıda daha iyiyiz. Peki bu kadar ısı robotuysan neden yüz elli altı fiziksel kalkanın var? Ebe güzel kardeşim. Evet, şimdi kendi kendimizi kapatma vakti. Keşke soğusaydık. Harika, çifte kapatmayı da yedik. Çok güzel. Bence ben hata yapmasam, hatasız oynasam bir iki rank daha yukarı çıkabiliriz diye düşünüyorum ama öyle de çok keyfi çıkmıyor gibi ya. Bunu bence itelim. Drone vurmasın. Diğerini de uzaktan vuralım. Çünkü bu bizi öldürmeye odaklandığı için derken yanımıza geldi herif. Şaka gibi. Ana. Hiç beklemiyordum böyle bir şey. Gerçekten kendi kendine bu kadar hasar verdirmesi de çok garibime gitti şu anda. Bu kırmızı lazerlerin kaç tane vuruş ömrü var acaba? Şuraya bir gidelim. Şuna bir selam verelim. Şükür ya, onu vurarak birini öldürebildik yani. bin sekiz yüz canı var. Yani yüksek ihtimal alır diye düşünüyorum. İkinci robot çok zayıf. Harika, ben de sana çok uzağa vuramıyordum. Teşekkür ederim. Gel.
He ya. Yalnız sen. Millet ikinci robotun ilahiye basmış. Bizim de ikinci robottan mitolojik bile değil. Efsanevi de dolaşıyor, takılıyor. Niye onu kullandım bilmiyorum ama zaten içimizden geçti. Enteresan. Gerçekten. Galiba en çok lose aldığımız bölüm bu. beş tane zaferi alamadık. yirmi küsür dakika oldu. Aa, çok hızlı buldum. Aa, enerji üyesi ama çok çok basit bir şeye benziyor ya. Sen bizi yakıyorsun demek. Hemen bir shotgun'ımızı atalım sana. Üstüne de bir drone. Güzel ısıtıyor ha. Yardımcı olup kendimizi ısıtalım. Çok hızlı gidiyor bu arada. Tamam, tek soğutmada iş bitti. Ee, çok güzel be. Hakkımız olan hiçbir zaferimiz olmadı. Olsun, problem değil. Sonuçta beş tane winimizi aldık. Önemli olan bölümde beş tane win almak. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.